Атомной энергетики, даже Советского Союза, мы строим не у себя, для себя. Эта атомная станция принадлежит России. Это наша станция на территории другого государства.
5 milyar dolar ne oldu? Geldi mi? Nerede kullanıldı? Onu da sizden öğrenmek istiyorum.
Evet. Şimdi Rosatom'un yani Akkuyu Nükleer AŞ'nin resmi internet sitesinde kendilerinin de yaptığı açıklamaya göre bu santralin yapım maliyeti 22 milyar dolar. Yani bu kadar para harcanacak. Sahibi de %100 Rusya.
Rusya.
Akkuyu Nükleer Santrali'nin dünyada bir ülkenin toprağında kurulu olup da başka bir ülkeye ait olan tek nükleer santral olduğunu biliyor muydunuz? 6 Ekim 2010'da resmi gazetede yayımlanan antlaşmada Rusya ile işbirliği belirtilmiştir. Antlaşmada projenin Rus şirkete ait olduğu, başlangıçta Rusya'nın %100 hisseye sahip olduğu ve toplam payının hiçbir zaman %51'den daha az olamayacağı belirtilmiştir. Bugün evlerde en düşük kademe elektrik bedeli 1.47 TL, işyerlerinde ise bu bedel 2.3 TL. Akkuyu Nükleer Enerji Santrali'nin ürettiği elektriği Türkiye'ye satış bedeli ise en düşük fiyattan 2.59 TL, en yüksek fiyattan ise 3.21 TL olacak. Yani Rusya hem bizim topraklarımızda nükleer enerji santrali kuracak hem de bize daha pahalıya enerji satacak. Sorarım sizlere, bunun neresi yerli ve milli?
Alo. ولك الو الو.